Merhaba arkadaşlar, bugün yine Or- Esenceli köyündeyiz. Zaten arkadaşlar bundan önce Esenceli köyündeyiz üçü yüklemiş oluyorum. E, ve arkadaşlar bu sefer ay sarı renkte. İnanamıyorsanız arkadaşlar bir bakın, gerçekten sarı renkte arkadaşlar. Çok zor bir şey ama arkadaşlar gerçekten de sarı. Arkadaşlar ben bile ilk gördüğümde şaşırdım. Ama arkadaşlar hakikaten harika. Bu sefer ay harika. Arkadaşlar o yani ormanda ayın görüntüsü. <laughs> Bildiğin arkadaşlar bu yani. Ama arkadaşlar harika.
Yavaş yavaş gidiyor şey zaten, değil mi?
Yine arkadaşlar biraz yıldızlar görünmese de.
Denize olan şeyi olan
Arkadaşlar ay harika. Bunu arkadaşlar güneş olduğunu sanabilirsiniz arkadaşlar.
ışığı.
Ama arkadaşlar güneş değil.
Değil mi?
Gerçekten de ay. İlk önce arkadaşlar bunu belirteyim. Ay harika yani. Sarı renkte. İlk defa görüyorum.
Hadi buraya taşınalım.
Evet arkadaşlar işte.
Asla. <laughs> Çok şey.
Hadi arkadaşlar gördüğünüz gibi kurbağa sesleri de geliyor.
Ha, orada da insanlar var değil mi?
Çakal sesleri geliyor. Kurt sesleri geliyor. Çakallar geliyor. <laughs> Onların dışında arkadaşlar harika bir yer. Ama ayın muhteşem görüntüsü yani.
Yıldızlar yok. Yıldızlar yok ya. Niye öyle anlamadım. Sorun
Neyse arkadaşlar bunu çek bunu göstermek için video çektim.
Mübarek.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı, videolarıma like atmayı ve arkadaşlar videolarımı izlemeyi. Mesela arkadaşlar Esenceli köyünde, köyündeyiz. Esenceli köyündeyiz iki, Esenceli köyündeyiz üç. Ay muhteşem görüntüsü, ayın muhteşem görüntüsü iki arkadaşlar, o da bu video. E, bu tarz videoları izlemeyi sakın unutmayın. Neyse arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay.